Eve hapsedilmiş bir sürü engellimiz vardı. Kimisi bunun zincirliydi, kimisi odalara hapsedilen, kimisi kıyıda köşede ömrünü geçiren bir sürü engelli dostumuz bir refaha kavuştu. Sağ olsun bu refahı sağlayan yönetimlerimiz, teşekkür ediyoruz. Ama bugün geldiğimiz noktada yine o engelli maaşlarına getirilen, bakım aylıklarına getirilen kriterler neticesinde bugün birçok arkadaşımızın maaşları ve evde bakım ücretleri kesilmiş durumda. Ve ben bununla alakalı çok şikayetler alıyorum. İnanın çok huzursuzum bu konuyla alakalı. Çünkü mağduriyeti gözümle görüyorum. Kulağımla işitiyorum. Her gün telefonum susmuyor. İnşallah hani bunu burada dile getirmemin nedeni ise yani kulaktan kulağa belki bir yerlere ulaşır da bu soruna bir çare bulunur.
Dünya Engelliler Günü aslında kutlanacak bir gün değil. Farkındalığı ortaya çıkaracak bir gün. Bu farkındalığı ortaya çıkarmak için bir arada bulunmamız gerçekten bundan sonra bizim gibi engelli olabilecek her fert için bir örnek, bir dayanışmanın olduğunu göstermesi açısından güzel bir birliktelik olarak görüyorum. Bugün burada toplanmamızdaki güzelliklerden biri de hepimizin, tüm fertlerin, engelli fertlerin artık sokaklarda, toplumun her tarafında olmaları. Eskiden bundan 20 yıl önce, 25 yıl önce evlerden dışarı çıkamayan arkadaşlarımız bugün artık toplumun her tarafındalar. Her yerde söz hakları var. Bundan dolayı da ayrıyeten gurur duyuyorum. Buradan gerçekten bu manzarayı gördükçe de geldiğimiz noktanın çok çok büyük olduğunu da fark ediyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Biz bundan yıllar önce hepimiz neler yaşadığımızı biliyoruz ve bugün geldiğimiz noktada da birinci sınıf bir vatandaş olmanın gururunu yaşıyoruz. Hem siyasette hem sanatta, her alanda, ekonomide, nerede isterseniz ticarette, her alanda bizler de varız artık. Bu yüzden de arkadaşlarımıza son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Lütfen sokaklarda olalım, toplumun içinde olalım. Kendimizi şunu görüyorum, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Hep bir aradayız ama bir arada olurken aramıza diğer insanlarla da birliktelik kuralım. Yani onlarla da diyalog sağlayalım. Hep beraber olmak ayrı bir güzel ama hani bizi birbirimize anlayan insanlarla olmak güzel ama diğer İnsanlarla da, yani %70'in üzerindeki sağlam insanlarla da bir arada olmalarını istiyorum ve teşekkür ediyorum.
Böyle günler yaşamasaydık, hiç engelli olmasaydı diyoruz. Maalesef şu an ülkemizin %15'inin üzerinde bir engelli sayımız var. Ne yapsak? Bunları bir türlü aşağıya indiremedik. Bu gerçekle birlikte yaşayacaksak artık engelli kardeşlerimizin hayatla mücadelesinde bir çözüm noktasına ulaşmak gerekiyor. Ulaşabiliyor muyuz? Tabii ki biz Türkiye olarak baktığımızda, Ünye olarak baktığımızda erişilebilirlik anlamında Türkiye'nin örnek bir şehri oldu Ünye. Engelsiz anlamında. Engelsiz bir şehir kurduk. Ben buradan belediye başkanlarımıza, tüm bürokratlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Ünye engelsiz bir şehir oldu. Ama çok daha mı fazla istiyoruz? Hayır. Aslında yaptıklarınız geleceğinize bir yatırım olarak. Hani diyoruz ya, biz engelli adayız. Bugün hep diyeceksiniz. Lütfen kimse engelli adayı olmasın. Ha, olacaksak da bu çizgide bazı şeylerin hayata geçmesi için mücadele etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda bugün buraya iştirak eden çok değerli engelli kardeşlerim. Ordu'daki engelli sayımız çok yüksek. Türkiye'nin ikinci büyük engelli sayısı Ordu'da. Bunları göz ardı etmeyelim. Samsun 130 bin, Ordu 98 bin üzerinde engellisi var. Maalesef bir çözüm bulunamıyor. Hep birlikte bir çözüme ulaştıralım. Bu sayıyı biraz aşağı çekmek için elimizden geleni yapalım. Daha iyi olacaksak engelli kardeşlerimin Cihan Bey'in dediği gibi sokakta olalım. Sokakta olmalıyız ki eğitime, istihdama katkı sağlayan çok değerli iş adamlarımız var. Bunlar bizi fark etsinler. Fark ettikçe de bizler bu alanda hem çalışmış oluruz hem eğitim anlamında güzel yerlere geliriz. Bu bağlamda 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü en içten dileklerimle kutlamıyorum. Bir farkındalık günü olarak bugün buradaysak yarın her yerde olalım diyorum.
Bizler bu toplumun ayrılmaz birer parçasıyız. Sadece bugün kahvaltıda değil, yılın 365 günü her gün aslında bir aradayız, birlikteyiz ve beraberiz. Zaten yerel yönetim olarak bakış açımızın bu istikamette olduğunu değerli özellikle Dernek başkanlarımız çok güzel ifade ettiler. Ünye'nin özellikle engelsiz yaşam noktasında geldiği noktayı ifade ederken tabii bir yandan memnun olduğumu belirtirken öbür yandan da diğer eksikliklerin giderilmesi noktasında daha çok işimizin olduğunu da farkında olduğumu belirtmek istiyorum. Yerel yönetim olarak şehrin engelsiz yaşam anlamında hazırlanması, sosyal tesislerimizden alın da sosyal yaşam alanlarımızdan ve diğer aktiviteler noktasındaki faaliyetlerimizden her biri bu toplum içerisinde ayrılmaz birer parça olarak hareket etme noktasından yola çıkarak bütün işlerimizi böyle yürüttüğümüzü özellikle belirtmek istiyorum. Gene aynı şekilde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde son 21 yılda baktığımızda istihdamda, ekonomiden, sosyal hayatın içerisindeki yaşamın kolaylaştırılmasından ve aynı zamanda hem siyaset alanından hem de sanat alanından baktığımızda engelli kardeşlerimizin ciddi anlamda buradaki sorunlarının giderilmesi noktasında çaba sarf edildiğine şahit oluyoruz. Çünkü gene Arslan Güdek Engelli Sakatlar Derneği Başkanımız ifade ettiler, çok önemliydi. Yıllar öncesinde engelli kardeşlerimiz inanın sokağa çıkmayı utanıyorlar ya da aileler onları sokağa çıkartmıyor, evlere kapatıyorlar. Aslında bu ne kadar kötü bir şey değil mi? Yani söylemesi bile insanın tüylerini ürpertiyor. Ama bugün Allah'a şükürler olsun ki yaşadığımız dünyayı, yaşadığımız sosyal alanı şu anda hep birlikte demek ki yaşayabiliyormuşuz. Yani sevgi tohumlarını ektiğimizde birlikte bu dünyayı çok daha keyifli ve huzurlu bir hale dönüştürdüğümüze şahit olduğumuzu belirtmek istiyorum. Onun için tabii şimdi biz ayaktayız, sağlıklıyız, bugün baktığımızda öyle. Ama inanın bir trafik kazasıyla ya da bir pıhtıyla inanın şu karşımızda oturan engelliler kardeşlerimizin yaşadığı bu sorunlara bir kıl kadar aslında bizler de yakınız. Bu yaptığımız işleri değerli engelli kardeşlerimize hizmet olarak sunarken aslında başımıza gelecek bir olay öncesinde de kendimize de aslında bu işlerde hazırlık yaptığımızın farkında olarak hareket etmemiz gerektiğinin de bilincinde hareket ettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Tabii sağ olsunlar Beyaz Ay Derneği Başkanımız bugünü dedi ki farkındalık günü olması lazım. Hakikaten öyle. Zaten bugünlerin özellikle yıl içerisindeki özel günlerin Yapılması, o günlerin bir araya gelinmesine vesile olmasının esas özünde, temelinde farkındalığın aynı zamanda geriye kalan eksik sorunların da istişare edilerek giderilmesi noktasında çalışmaların başlatılması için değerlendirme toplantısı gibi düşünmek lazım. Bu açıdan baktığımızda doğru. Gene Nihat kardeşimize de teşekkür ediyorum. Ünye'nin gerçekten diğer şehirler noktasında baktığımızda engelsiz yaşam noktasında ciddi anlamda mesafe kat ettiğimizi, tabii bunun yeterli olmadığını bizler de biliyoruz.
Engelsiz şehir Ünye'de engelsiz bir şekilde hayatına devam edecek bu akülü.